Bırakmıyorum. İndir şu elini. İndir. Sen de dokunamazsın. Bırakmıyorum. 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 Ne yaptığını biliyor musun?
Ya niye vuruyorsunuz kadına?
Sen benim üstüme geliyorsun.
Kadına vuruyorsunuz ama.
Ne yaptığını kimse kimseye vurmuyor.
Neden? Kadına vuruyorsunuz.
Bak, tahrik etme.
Neyini tahrik ediyorum?
Basın mensubuyum diye tahrik etme.
Ne yaptım?
Taciz etme.
Ne tacizi ne tahriki?
Sen tahrik ediyorsun. Bu vatandaşı tahrik ediyorsun. Polisi taciz ediyorsun.
Kadına vuruyorsun demin.
Artı T V muhabiri, ismini bilmediğim sen taciz ediyorsun.
Meral Danyıldız. Meral Danyıldız.
Polisi taciz ediyorsun. Tahrik ediyorsun vatandaşı. İndir o elini. Şu an siz tahrik ediyorsunuz.
Çok Allah
Sağ olun. Burada size, burada.
Gerek yok. Gerek yok. Gelsene.
On sekizden büyükmüş. Kendini ifade edebiliyormuş.
El kol yapma.
Kendini yürü.
Tamam. Tamam. Hocam, hocam, hocam gerginlik yapmayın. Gerginlik yapmayın.
Artı, Artı T V muhabiri Meral Danyıldız.
Çektin mi?
Tamam.
Ayağına bastığımı çektin mi?
Tamam.
Ayağına bastığımı çektin mi? Çekmediysen
Tamam.